Oğlum, hadi sen yemeğini ye. Şimdi maç dolayısıyla biraz geç kaldık. Bebeklerin de mamalarını hazırlayalım. Hı. Tamam. Mama burada. Şimdi biraz, biraz da tavuk suyu dökelim üzerine. Oh. Şimdi bunu yavrular yesin. Güzel, bunu ıslatalım. Süper. Şimdi saat on ikiyi geçti. Fark etmez, onlar bekliyordur. Hadi bakalım. Hazır mamamız. Evet. Bunu şimdi götürelim. Ve yesinler bebekler. Hadi bakalım. Şimdi bazı çok bilmişler der ki bu mama az. Alın. Alın, az mı? yirmi kilo mama. dört günde bir bitiyor. iki bin lira bu. dört günde bir bitiyor. Az diyen lütfen gelsin, kendi yapsın. Çıktık gidiyoruz. Hadi bakalım. Bebekler bekliyordur bizi. Hı. Şimdi kapatayım. Evet, döndük bahçemizin sokağına. Gidiyoruz. Bakalım neredeler. Açlar mı, toklar mı? Hadi bakalım. Ha. Zeus ya da Barbar havlıyor. Anne de havlıyor. Tanımadılar. Gel kızım. Gel kızım. Bak işte tanıyınca nasıl geldi. Gel kızım. Gel. Gelin bakayım. Aferin size. Acıktınız mı? Hadi bakayım gelin. Gelin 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 gelin. Durun, ayaklarımı bırakın. Evet. Şimdi şuraya koyacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hı. Zeus da geliyor. Gel gel. Gel. Gelin yiyin. Aferin. Aferin. Zeus. Gel oğlum. Ne haber? Evet, bak Zeus da kenarda bakınıyor. Anne. Ne haber anne? Ha çocuğum. Barbar nerede? Gel, gel. Gel. Gel, tamam. Hepsi toplandı. Yedi tane. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Hadi bakalım yiyin. Gel.
Hadi. Aferin size. Aferin. Anne, sen yemiyor musun? Gel bakayım. Ha? Aferin sana. Hadi sen de ye git. Gel. Gel ye. Gel. Gel. Çok var burada. Gel. Hadi ye. Ye kızım. Hadi aferin. Sen de ye. Yapma. Sakın ha. Onlar bebeklerin. Aferin. Zeus. Bak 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 Zeus'ta nasıl oynuyorlar. Zeus arada bir kızıyor, darlanıyor. Bak. Hırlama Zeus. Gel. Gel çocuğum gel. Gel sen. Gel. Sen hırlayınca anne de ters ters bakıyor. Oh be, ye o kızım. Ye anneciğim ye. Ye. Ye anneciğim. Gel Zeus gel. Gel oğlum sen benim yanıma gel. Aferin sana. Bırak onlar rahat rahat yesin. Hadi. Anlıyorum çocuklar seni darlıyor ama. Bak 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 hala poposunu kokluyor. Kuyruğunla oynuyor. <laughs> Tabii bu da bunları başka köpeklere koruyor ama <laughs> biraz da darlıyorlar böyle. Darlayınca hırlıyor, hırlayınca da annesi tabii ne de olsa anne yavruma hırlama diye bakıyor. Hadi bakalım şimdi. Afiyetle yiyin. Ben de şöyle seyredeyim sizi, sonra gideyim. Takipçileriniz de sizi bekliyor. Heh. Takipçilere söyleyin ama böyle olmuyor. Yorum yapsınlar. Bir, sizin elinizde benim, bizi sahiplendirmek değil. Yoksa ne yapsın? Dede ne yapsın yani? Takipçiler dede yayıyor. Hadi. Takipçiler paylaşsın, yorum yapsın, etkileşim yapsın ki insanlar görsün. Bu hayvanlara sahip olsunlar. Yapma çocuğum. Tamam sen de fazla oynama bununla. Boğmayın Zeus'u. Sen de oğlum onlar bebek, hırlama. Isırmıyorsun biliyorum ama kovalamak için de hırlıyorsun. Hadi bakalım. Hadi. Takipçiler sizden haber bekliyor.